Ömer nerede?
Oğulcan'la biraz dolaşmaya diye çıktılar ama.
Oğlum ilk turu onlar kazandı ama rövanş bizim ha. İçlerinden geçtik lan resmen ha.
Yat ablacığım.
O Bambi şimdi baba korkusundan böyle hangi deliğe gireceğini şaşırmıştır ha.
Ya yanlış yaptın Oğulcan. Ya polise giderlerse şimdi?
Tamam kuzen.
Beyler. Ne haber? Nereden geliyorsunuz?
Hiç öyle dolandık abi biraz.
Gezdik dolaştık.
Ama öyle arabayı çizip kaçmak var mı bebeğim ya?
Ne yaptığını sanıyorsun? Hop, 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 bir dur ya. Bir dur. Sen sakin ol efendi ol.
Benim işim onlarla.
Sen kimsin?
Akif Bey'in oğlu abi.
Kadir abi, tanışmanız bittiyse eğer ben şu pisliğin icabını görebilir miyim artık? Sen gel, gel lan buraya şerefsiz.
Gel, gel, sen gel, gel.
Oldu gelsene lan.
Dur Oğulcan.
<laughs> Oğlum bak lan arabamı çizdim, seni de çizeceğim lan. Gel lan buraya.
Mustafa bırak, bırak, bırak suratını dağıtacağım. Dur, bırak.
Ya bırak beni çocuk ya, bırak abicim. Paşa paşa yesin dayan.
Yeter! Kesin! Geç Oğulcan. Ömer bırak sen de.
Tamam, tamam biz de gidiyoruz. Gidiyoruz Doruk hadi.
Nereye gidiyoruz ya? Ödeyecekler arabamın parasını. Peşimizden gelip mekan bastılar resmen.
Yok abi biz bir yere basmadık, tartıştık sadece.
Karakola da şikayet edeceğim. Atsınlar bu davarları içeri.
Oğlum ben sana efendi ol demiyor muyum? Ne biçim konuşuyorsun sen?
Sen kimsin be?
Kadir. Ömer'in abisiyim.
Ben Kadir. Deli Kadir ulan. <laughs>
Espri mi yaptın lan sen?
Esprini s**eyim lan senin. Korkak lan bunlar.
Oğulcan, uzatma sen de. Hadi siz de gidin evimden hadi. Hadi.
Bir dakika, bir dakika. Evimden derken şu kızın çıktığı şeyden mi bahsediyoruz?
Evet.
Harika, sus. Susun, herkes sussun ya.
İdibek gir içeri, ezerler seni.
Yalnız çok fantastik oldu ortam. Kümeste mi yaşıyorsunuz canım siz?
Emel. Hadi gir içeri abicim. Hava çok soğuk.
Hadi gidelim ya. Şu an bütün sinirim geçti biliyor musunuz? Şu zavallıların yaşadığı yere bak.
Sensiz zavallı, terbiyesiz. Lafını bil.
Uuu. Asiye.
Gurur mu yaptın sen? Evet evet. Öyle oldu galiba biraz. O zaman kapımıza gelip para istemeyecektiniz. Hatırladın değil mi beni? Siz babamdan para dilenirken ben arabada bekliyordum.
Asiye ne diyor bu? Para mı aldınız siz bunlardan?
Yengem aldı abi. Bizi de yanına götürdü. Bilmiyordum böyle bir şey olacağını.
Babana o parayı vereceğim. Arabanın masrafı neyse onu da göndereceğim. Şimdi al arkadaşlarını çek git buradan.
Göndereceğim faturayı sana.
Gönder.
Sen. Senin hesabını sonra göreceğim bebeğim. Özle beni.
Anne. Ay bunlar kim ya?
Ya bu ikisi Akif Bey'in çocuğu değil mi ya? Tövbe estağfurullah. Gece gece ne işleri var bunların burada?
Yenge sen niye benim kardeşlerim benden habersiz Akif'in yanına götürüyorsun? Ya senin bu çocukları utandırmaya ne hakkın var?
Gel bir de üzerime yürü. Sen niye azarlıyorsun beni? İsmet söyledi. Babanı eşek gibi sigortasız çalıştırmışlar. Avcunuzu yalayacaktınız. İyi yaptım. Tutun bir ev başınızı sokun işte.
Ya karışmasana bizim hayatımıza.
Nasıl karışmayayım? Geldiniz tepeme tünediniz.
Rahatsız oluyorsan kümesten de çıkarız.
Ya hayır, nereye gideceksiniz? Anne yuh sen de saçmalama. Sana ne zararları var?
Çocuğum azıcık paraları olsun istedim. Görüyorsun garibanların halini. Adam cebinde ne kadar para varsa çıkardı koydu. Neredeyse dört bin lira var orada.
Yenge sen beni niye anlamamakta ısrar ediyorsun? Ben kardeşlerime bakarım. Onlar için ne gerekiyorsa ben onlar için en iyisini yaparım, buna emin ol. Ama senden bir şey istemiyorum. Gir evine, kapat kapını, otur evinde, bizim hayatımıza da karışma ya. Olur mu?
Olur. Ne işi vardı o çocukların burada?
Ha o mu? O benim olayım diye şey bir mekanda kavga ettik.
Kavga mı ettin? Sen o kolejin patronunun Akif Bey olduğunu biliyor musun? Ha? Senin baban koskoca okulun pisliğini temizlesin. Sen git patronun çocuklarıyla kavga et. Allah cezanı versin senin.
Ya yeter anne ya. Sen de üstüme gelip durma.
Babanı işten kovsunlar mı istiyorsun? Sen de bunlar gibi kümeste mi yaşayacaksın oğlum?
Ya tamam.
Bak kime diyorum ben? Kime diyorum?
Şey ben de gideyim mi onlarla? Ya biraz oturacaktım aslında sizle. Bıktım vallahi annemin çenesinden.
Gel.
Para nerede Ömer? Götürüp teslim edeyim ya.
İçeride abi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.